Herkese merhaba dostlar, hikayemizin ikinci bölümüyle devam ediyorum. Eğer bundan önceki bölümleri dinlemediyseniz o bölümleri dinleyip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Lafı uzatmadan kaldığımız yerden devam ediyorum. Keyifli seyirler. Akşam olana kadar biraz tereddüt ettim. Dedim bir dışarı çıkayım. Neyse çıktım dışarı. Merve onda gelecekti. Saate baktım akşam dokuz buçuk filan. Arka mahalleye dönerciye doğru yürüdüm. O kızı dönercide otururken gördüm. Hafiften tebessüm edip hemen yanına gittim ve birden yüzüm asıldı. Üzgündü beyler, çok üzgündü. Gittim yanına, ne oldu dedim. Ne yapacağım ben dedi. Bana anlatabilirsin dedim. Annem yine gelmedi, hep böyle dedi. Dönerciden çıkalım gel anlat bana dedim. Çok geçmeden gidip oturduk bir kaldırıma. Sesi titreyerek annem yine gelmedi dedi. Nereye gitti ki dedim. Bunu söylerken ufaktan elini avucumun içine aldım ve gözlerine baktım. Bilmiyorum, dün dönerci dükkanında kaldım dedi. Salak mısın la sen? Nasıl bana sormadan böyle bir şey yaparsın? Ortalık ne kadar tehlikeli sen gördün dedim. Ama sana yük olmak istemiyorum ki dedi. Kıyamadım. Başkası olsa yeminle basmıştım tokadı. Ama yapmadım. Bana davet ettim. En başta kabul etmedi. Biraz ısrarla ikna ettim. Neyse götürdüm eve. Kaşar Merve'ye de mesaj attım. Benim bugün işim çıktı. Yarın görüşelim seninle diye. Pek de umurumda değildi zaten. O kızı istesem çoktan elde ederdim. Neyse kızı alıp eve götürdüm. Hala hatırlarım. Sol ayağının minik parmağından birisi çorabından kaçamak yapmıştı. Hemen kendi odama götürdüm ve yeni çarşaf verdim. Neyse beyler, babam anlamasın diye de ayakkabılarını içeri aldım. Üzerinde kıyafetler yerine dolabımdan pijama ve tişört verdim. Üzerine giydi, bayağı bol gelmişti. Çok gülünç duruyordu dıbına koyayım. Ben ona gülümserken o da saçlarını taramıştı. Ben ona bakıyordum, o da bana. Neyse dedim, saat epey geç oldu. Yarın izin günüydü gerçi. Ben gidiyorum yatmaya. Sen de üstünü sıkıca ört dedim. Nasıl dedi. Anlaşılmayacak ne var? Al şu anahtarı, kapını kilitle. Bir sorun olursa ararsın dedim. Ben korkarım, lütfen yanıma gel dedi. Kimseye güvenmemesi için ya sana bir şey yaparsam dedim. Eğer bana bir şey yapacak olsan çoktan belli ederdin dedi. Bu cümleyle derin düşünceler kafama dank yapmaya başladı. Kız haklıydı beyler. Bu kıza ayrı davranıyordum. Tamam dedim, yatacağım yanına. Gözleri parladı, çok mutlu oldu. Çocuk gibi sevindi. Onunla aynı yatağa girdiğim an dünya durmuştu. Kalbim ismini bilmediğim bu kız için atıyordu. Sımsıcak tenini, nefesini boynumda hissetmek çok güzeldi. Galiba hayatımdaki tüm güzelliği, tüm şansı o zaman harcadım. Kafasını göğsüme koydu ve saçlarıyla oynayarak uyuttum beyler. Uyandığım zaman gözlerimi kırptım ve yanımda göremedim. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra mutfağa doğru gittim. Ulan bir de ne göreyim? Benim peder kıza çay demlettiriyor. Gittim elimi yüzümü yıkadım, oturdum kahvaltıya. Kızın yanında beni dövecek diye beklerken elini omzuma attı, bana baktı. Ben de babama baktım. Sonra tokadı bir vurdu, nevrim döndü dıbına koyayım. Kızın arkası dönüktü zaten. Babam eliyle işaret etti, sonra görüşeceğiz manasında bir şey ifade etti. Sonra iş kıyafetini giyip evden çıktı. Olsun buna derdi beyler. Kız her şeyi kahvaltıda anlatmıştı bana. Babası ölmüş, annesi ise müzikollerde şarkı söylüyor ve bazen eve gelmiyormuş, bugün olduğu gibi.
Kendisinin de biraz psikolojik sorunları varmış. Ben bunları düşünürken yemeğin ardından uzun mavi lak yakıp paketi gelişigüzel fırlattım. İsmi neymiş biliyor musunuz beyler? Işıl'mış. O minik bedenin kocaman kalbi ve saf zihniyetinin sahibi. Sigaramı içerken salona gittim ve Işıl'a bir şey demeden kanepeye uzandım. Hemen arkamdan gelip yanıma uzandı. Hareketleri ne kadar yersiz olsa da hoşuma gidiyordu dıbına koyayım. Bana seslendi, ben duşa girsem olur mu dedi. Tamam ama su kesiliyor arada dedim. Kafam köpüklü kalmasın ama dedi. Kovaya doldururuz gel dedim. Beraber girelim, üstümüzü çıkarmayız dedi. Pekala gel dedim. İlk defa fakirliğimle gurur duyuyordum. Kovadaki suyu ısıttıktan sonra tişörtünü çıkardı. Bembeyaz ten rengi iç kıyafeti üstünden fırlayacak gibi ve hoş duruyordu. Ben sıcak suyu döküp köpükledikçe kızarıyordu resmen. Islak saçlarını arkaya attıktan sonra yüzündeki gülümsemeye bitiyordum resmen. Neyse her yerini keseledim bildiğiniz. Dokunmadım, dokunamadım tabi. Yarım saat, bir saat boyunca banyoda durduk. Bu güzel günden sonra hiçbir şey benim moralimi bozamazdı. Salona girdikten sonra saçlarını kuruttum ve üzerini kuruladım. O da benim için aynısını yaptı. Kıyafetlerimizi giydikten sonra tekrar kanepeye oturup birbirimizi izlemeye başladık. Çok geçmeden yanıma geldi ve elini boynuma attı. Pencereyi tam kapatmamış, perdeden yüzüne vuran ışık onu daha çekici yapıyordu. Kalın dudaklarını ensemde gezdirmeye başladı. Ardından yüzümü çevirir çevirmez gözlerimi kapatarak dudaklarını vakumladım. Cidden bu çok iyi gelmişti. Beni kendime getirmişti. Işıl'a annesinin gelmiş olma ihtimalini söyleyip eve bıraktım. Annesi de gelmiş zaten. Numarasını da aldım gitmeden. Ulan kısa sürede hayatımda büyük yer kaplamıştı bu kız. Çok geçmeden dışarı çıktım ve öğlen olunca bir parka oturdum. Telefonuma mesaj geldiğini fark ettim. Bu Merve habire yazıyor bana. Acil görüşmemiz lazım. Senin psikolojinin açısından yazmış. Gittir git, benim psikolojim sana mı kaldı yazdım. Bak anlamıyorsun, neredesin yazdı. Adresi verdim, çok geçmeden yanıma geldi. Üzerinde siyah askılı tişört, altında ise tayt vardı. Gözlerinden tereddütlü olduğu belli oluyordu. Hiçbir şey demeden yanıma oturdu ve bir sigara yaktı. Evet derdin ne senin dedim. Anlatacağım sabret ama aramızda kalsın dedi. Tabi aramızda kalacak, hadi dinliyorum dedim. O gün Emrah bizi arabada görmüş. Gerçekten ciddiyim ve bir saat önce o kızın yanında gördüm dedi. Işıl'dan bahsediyordu. Beynimden vurulmuşa döndüm beyler. Ulan bir sinir oldum var ya, direkt ayağa kalktım ve metro durağına doğru koşmaya başladım. Merve arkamdan bekle benden duyduğunu söyleme dedi. Merve'yi umursamadan koşmaya devam ettim. Ve metroya bindiğim gibi mahalleye doğru yol aldım. Ulan dedim sinirli sinirli çıktık. Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Hemen Merve'yi telefonla aradım. Geç açtı kaşar. Nerede gördün çabuk söyle dedim. Sizin mahallede dönercinin arkasında dedi. Telefonu kapattığım gibi koşturdum. Sokağa girdiğimde ne göreyim? Sarılıyorlardı buna koyayım. Bir on saniye baktım. Gözlerim doldu, dayanamadım. Ağlamaya başladım. Elimle sildim gözlerimi. Yapacak bir şey yoktu. Arkamı döndüm ama gidemedim. Gece nasıl uyurdum lan ben? Emrah güçlü biriydi ama dayak yemek hiç sorun değildi beyler. Çok geçmeden Emrah'ın üstüne koşturmaya başladım. Emrah'ı arkadan tuttum ve bağırmaya başladım. Nasıl yaparsın lan dıbına kodumun çocuğu diye. Emrah şaşkın bir halde bana baktı. O ara Işıl'a tokat patlattım bir tane. Nankörsün kızım sen, nankör dedim. Emrah Işıl'a bir şey demeden kolumdan tuttu. Aşağıdaki arsaya gittik beyler. Hava kararmıştı ve kimse yoktu. Burada kapışacaktık beyler. Değer miydi bilmiyorum ama tek emin olduğum şey bir tarafın zarar göreceğiydi.
Arsa genişti. Karşı karşıya geçtik. Emrah ayakkabılarını bağlıyordu. Ben ise üzerimden kapşonumun fermuarını yavaşça açıp kapşonu bir kenara bıraktım. Emrah'ın karşısına dikilip gecenin karanlığıyla beraber birleşip ona baktım ve ağzından şu cümleler döküldü. Hadi. Emrah üzerime koştu ve başımı sol elinin altından sokup beline sarılıp koşmaya başladım. Sırtını duvara vurdu. Beni ittirdikten sonra tokat patlattı gözüme. Yumruk atarak karşılık verdim. Fakat alttan burnuma sert bir yumruk attı. Yere yığılmışım. Üzerime çıktı, yüzümdeki kanlara baktı, elini kaldırdı, ağzıma bir yumruk daha attı. Tekrar kaldırdı elini ama vurmadı. Derin bir nefes verip arabaya binip gitti. Yerde öylece kalmıştım beyler. Arsanın ortasında ağzım yüzüm kan dıbına koyayım. Ağlıyordum lan. Hem dayak yemiştim hem yaptığı yanına kâr kalmıştı. Yattığım yerden ellerim titreyerek bir sigara yaktım. Sigaranın filtresinin kan olduğunu fark ettim. Dudaklarıma damlamıştı kan. Bir duman aldım, çektim içime. İkinci duman daha sağlamdı beyler. Üçüncü dumanı hatırlamıyorum. Uyandığımda hala arsadaydım. Başımın bir dizin üstünde olduğunu fark ettim. Peçeteyle burnumu temizliyordu. Yerimden doğrulmaya çalıştım fakat her yerim ağrıyordu. Kafamı yavaşça kaldırıyordum ki o kişi kımıldanma dedi. Ulan aklımda bir sürü soru var. Soracak mecalim kalmamıştı. Ben Merve dedi. Beni yerden kaldırdı ve elimi omzuma attırdı. Pek yararı olmasa da düşünmesi yeterdi be beyler. Ulan bilmiyorum ama çok mutlu olmuştum. Hatta ağladığımı bile fark etti Merve. Sulu göz yeter artık ama dedi. Gözüme toz kaçtı dedim. Tabi tabi dedi. Biz konuşana kadar eve gelmiştik beyler. Benim eve girdik ve benim odaya yatırdı. Babam daha gelmemişti eve. Mutfağa doğru gitti. Ben de o ara nasıl olduysa kısa sürede uyumuşum. Sabah uyandığımda Merve yanımda değildi. Dejavu olmuştu dıbına koyayım. Babamın çay demletme ihtimaline karşı mutfağa gittim. Fakat orada da yoktu. Misafir odasından sesler duymaya başladım. Kızım işin bitince şu yerleri de alıver. Ulan babam yakaladığı kıza evde hazır bulmuşken iş yaptırayım diyor resmen. Camları sildiriyor Merve'ye. Babama yüzümü göstermemek için odama gittim. Merve'ye babam bırakmaz seni, bir yolunu bul evden çık yazdım ve uzandım. Beş dakika sonra cevap geldi. Tamam geliyorum, işimiz var seninle yazmış. İyi hadi bekliyorum yazdım. Beş dakika sonra Merve yanıma gelmişti. Babamdan kurtulmuştuk. Merve'ye döndüm ve neymiş işimiz dedim. Seninle Çukurca'ya gitmemiz gerek dedi. Ne yapacağız kızım dedim. Ot almam lazım. Emrah'ın arabasına da binmem bir daha dedi. Can evimden vurmuştu. Gibi gibi gidecektim dıbına koyayım. Çok geçmeden yol kartını doldurduk ve otobüs durağına doğru ilerlemeye başladık. Otobüs gelene kadar bir sigara yaktım ve otobüs geldi. Hep böyle olur. Dıbına kodumun şoförü benim sigara yakmamı bekliyor sanki. Neyse otobüse bindik ve beklemeye başladık. Çok geçmeden indik. Beyler mahalleyi bir görseniz var ya, yemin ediyorum kayıp şehir Atlantis gibi. Merve'yi takip etmeye başladım ve binaların arkasında kapaklı bir yer vardı. Merve eliyle üç kere tıklattı ve beklemeye başladık. Merve gözlerimdeki tedirginliği anlamış olacak ki hepsini tanıyorum merak etme dedi. O yüzden merak ediyorum ya zaten dıbına koyayım. Merve gülümserken kapak açıldı ve ilk o atladı, sonra ben. İçerisi normal inşaat alanı gibiydi ama bayağı genişti beyler. Merve bekle burada ben geleceğim dedi. Parası yoktu. Ödeme şekli en az yarım saate alırdı dıbına koyayım. Ben de içeride dolanmaya başladım. Sol tarafımda bir oda vardı. Odadan bağırış sesleri geliyordu. Bir adam çıktı. O arada Merve geldi. Adam bana dövüşçü müsün dedi. Ağzım yüzüm şiş olduğu için galiba beyler. Hayır dedim.
Merve'ye içeride olup bitenleri sordum. Yanıt vermedi ve kapağı kaldırıp yukarı çıktık. Kimsecikler yoktu zaten. Merve'ye bir daha sordum içeride neler olduğunu. Kaçak dövüş varmış beyler. O anda Fight Club geldi aklıma. Ama o kadar iyi değilmiş filmlerdeki gibi. Kazanırsan bahise göre yüzde elli, kaybedersen dört yüz nakit veriyorlarmış. Hiç de fena değil aslında. Neyse bizim eve gittik ve bu aldığı otu iyice cebine koydu. Arama oluyor bazen züte gelmeyelim diye. Bizim evin çatısına çıktık. Merve sigara ucu yaptı. Ben de aynı şekil yaptım. Nefeslendik. İlk defa içmiştim o zaman. İlk ve son oldu hatta. Bir saat sonra aşağı eve indim. Merve de evine gitti. Güzelce rahatladıktan sonra derin bir uyku çekme vaktinin geldiğini ay odamı parlatarak anlattı. üç saat uyudum, uyumadım bilmiyorum. Telefonun sesiyle uyandım. Numarayı Merve'ye vermiştim bir ara. Garanti o aramıştır diye düşündüm. Baktım Alperen arıyor. Hani şu parkta Işıl'a emanet ettiğim has çocuk. Bu saatte ne oluyordu buna koyayım dedim. Ulan açmak da istemiyorum. Nasıl uykum var? Elsa Jean gelse çıkaramaz beni bu yataktan. Çok emin konuştum ki telefonu açtım. İşte o delirtici cümleler geldi. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Sizce Alperen ne söyledi? Tahmininiz varsa yorumda yazın. Bir sonraki bölüm için like atmayı unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.